Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
Herkese Mersin'den merhabalar. Ben doçent doktor Murat Çapanoğlu.
Ben uzman doktor Ergül Bolat. Bugün size sıfır üç ay arası çocuklardaki kanlı dışkılamadan bahsedeceğiz. Kanlı dışkılama annelerimizi oldukça telaşlandıran ve en hızlı bir şekilde doktora başvurduğu hastalıklardan biridir. Kanlı dışkılamanın birçok sebebi olmakla beraber yeni doğan dönemde doktora geldiğinde ilk bakılması gereken şeyler çocuğun poposunda olabilecek füssür veya hemoroid gibi hastalıklar olabilir. Bunun dışında kanama bozuklukları açısından da değerlendirilmesi önemlidir. Tabii ki yeni doğan döneminde özellikle prematür doğmuş olan çocuklarımızda nekrotizan enterokolit dediğimiz N E C ya da Hirschsprung hastalığı açısından değerlendirilmesi ya da bağırsağın ani gelişmiş olan tıkanıklığını gösteren volvulus veya iç içe geçmesini gösteren invajinasyon hastalıkları açısından takip edilmesi gerekir. Bunların dışında da kanlı dışkılamanın en çok sebeplerinden biri de besin alerjileri, özellikle süt alerjileri olmaktadır.
Özellikle e, hocama da teşekkür ediyorum. Birçok sebebi saydı. Besin alerjileri e, gerçekten kanlı dışkılamanın sık sebeplerinden ve eğer bir bebeğimizde huzursuzluk beraberinde sümüksü kaka, beraberinde kanlı dışkılama yapıyor ise bunun altında bir besin alerjisi olabilir. Bu yönlerden değerlendirilmesi önemlidir. Eğer altta yatan bir besin alerjisi varsa gerektiğinde annemize diyet yaptırmaktayız. Gerektiğinde bebeğe diyet yaptırmaktayız. Ve bunu takip ederek kilo alımı, huzursuzluğu devam edecek mi, kanlı dışkılaması devam edecek mi? Bunların takip edilmesi önemlidir. Bu tür çocuklarımızda eşlik eden diğer alerjik hastalıklar var mı onu değerlendiriyoruz. Egzama gibi ya da hışıltı tarzında bir tablosu var mıdır onları değerlendiriyoruz. Şikayet giderici tabii ki tedavileri planlıyoruz. Artı diyete başladık. Burada tabii ki çok unutulan şey şu: anneye diyet yaptıktan sonra anneye vitamin ve mineral desteği çok önemli. Çünkü sonuçta anne diyet yaparak bunlardan mahrum kalacak. Bunu destekleyerek hem sütün kalitesini arttırmalıyız hem de annemizin sağlığını korumalıyız. Diyet yaptırdık, düzeldi mi onu gözledik. Diyet yaptı, düzeldi. Bu sefer tekrar provoke etmemiz gerekiyor. Yani anneye tekrar diyet açıyoruz. Diyet açtığımızda çocukta tekrar şikayetler başlıyorsa evet bu bir besin alerjisi olarak kabul edilir ve belli bir süre diyet yapması anneden istenir. Sonrasında diyet anneden açılır. Anne de tolerasyonu sağladıktan sonra bu sefer bebeğe diyet açma programı başlarız. Ne zaman düzelir sorusu çocuktan çocuğa değişmekle birlikte genelde infant dönemi dediğimiz bebek döneminde çoğu bebeğimizin diyetini açmış oluyoruz. Ve bu çocukları da yine alerjik hastalıklar açısından takip etmek gerekiyor.
Kanlı dışkılamaların sebeplerini tespit ettikten sonra aileyle beraber uyumlu bir şekilde tedavinin ayarlanması çok önemlidir. Özellikle besin alerjilerinde ailenin uyumu çok çok önemlidir. Aile uyumlu olduktan sonra belirli bir yaşta geçeceğini bildikten sonra hızlı bir şekilde tedavilere yanıt verip ileriye daha sağlıklı çocuğumuz geçebilecektir.
Geleceğimizin sağlığı için her zaman yanınızdayız. Mutlu günler dileriz.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde Sağlığı sundu.